أنا خايفة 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 يا خوفي، أنا خايفة. إيه التمن، إيه التمن، إيه التمن نبع الحياة. سلام سلام على السلام، على السلام يا سلام.
Şu soruyu sordum. Suriye'de bizim ne işimiz var?
Evet, sınırlar ülkeleri fiziken birbirinden ayırabilir. Ama kalplere hangi güç sınır çizebilir? Asırlardır birlikte yaşadığımız aramızdaki sınır uzunluğu dokuz yüz on kilometre. dokuz yüz on kilometrelik sınırı paylaştığımız komşularımıza sırtımızı dönmemizi bizden kim bekleyebilir? Kalbimizin bir yarısı Antep'se, Hatay'sa, Şanlıurfa'ysa diğer yarısı Afrin'dir, Halep'tir, Hama'dır, Humus'tur, Şam'dır.
O zaman geldiğinde, şartlar oluştuğunda, tarih coğrafyaya dar geldiğinde misak-ı milli uyanacak.
seksen bir Düzce'den hemen sonra seksen iki Kerkük, seksen üç Musul deme hakkının önünde hiçbir güç duramayacaktır.